Lideri Devlet Bahçeli'nin de gündeminde basın vardı. Edirne, Kırklareli ve Tekirdağ'daki mitinglerde konuştu. Bazı gazetelerde bugün yayınlanan ve muhalefeti eleştiren Sivil Dayanışma Platformu ilanları üzerinden iktidara yüklendi. Erdoğan boşa çırpınmasın, hesap vereceği günler yaklaşıyor. Davutoğlu boş yere tuzak kurmasın, başına ön, başını öne eğeceği günler yaklaşıyor diye konuştu.
yedi Haziran'a çok az bir süre kala gazete ilanlarıyla, havuz medyası kanalıyla sürekli tahrik ve pislik üretmektedir.
Muhalefet partilerini eleştiren gazete ilanları üzerinden yüklendi.
Bugün bazı yandaş gazetelerde tam sayfa ilanlar çıkmıştır ve bu ilanların Sivil Dayanışma Platformu tarafından verildiği anlaşılmıştır. Görüyorum ki fitnenin, ihanetin, kokuşmuşluğun yuvalandığı bu platform durmayacaktır. Kimin maşası olduğu, kime ve neye hizmet ettiği ise az çok belli olan bu platform
Platformun hükümete hizmet ettiğini iddia etti.
artık A K P lejyonerleri muhalefete tam sayfa ilanlarla hakaret edecek kadar cüret kazanmışsa Türkiye resmen ara dönem, kara dönem, baskı ve zulüm dönemi yaşıyor demektir.
Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'a seslendi.
Şayet Erdoğan bu sivil dayanışma platformuyla bağı varsa, sevk ve idare ediyorsa bilmelidir ki bu bir demokrasi düşmanlığıdır, millete ihanettir. Erdoğan muhalefeti bastırmak, demokrasiyi yarmak, hak ve özgürlükleri budamak için paralı askerlerini devreye koymuştur. Erdoğan ve Davutoğlu maşalarını çekmezse, demokratik mücadeleyi rotasından saptırırlarsa bunun hesabını asla veremeyeceklerdir.
M H P lideri Devlet Bahçeli bugün de Trakya'daydı. İlk durağı Edirne'ydi.
Biliniz ki A K P ile devam halinde yangın sizin ocağınıza da ulaşacaktır.
AK Parti'yi politikalarını eleştirdi.
A K P devri kapanıyor. Erdoğan boşa çırpınmasın. Hesap vereceği günler yaklaşıyor. Davutoğlu boş yere tuzak kurmasın. Başını öne eğeceği günler yakınlaşıyor.
Sonra da Kırklareli ve Tekirdağ geçti.